İbrahim Balaban, elektrik elektronik mühendisiyim. Mediderman Sağlık Limited Şirketi'nin hem kurucusu hem yönetim kurulu başkanıyım. iki bin on yedi yılının Ocak ayında itibariyle de Yıldız Teknopark'ta geldik. Burada da medik, hem medikal çözümler amacıyla medikal robotik çözümler yapıyoruz. Üç üniversitede farklı üniversitede çalışmalar devam etmekte. Ee, önümüzdeki yıl Ocak ayı itibariyle de Almanya'da kuracağımız şirketiyle de dünyada global bir simülasyon firması olacağız. Yazılım olarak hem donanım olarak tamamen kendi ürünümüz olup tamamen Yıldız Teknopark'ta geliştirmiş olduğumuz bir üründür. Yani en büyük rakiplerimizden farkı da web tabanlı çalışmış olmasıyla da diğer ürünlerde fark yapıyor. Fiyat konusunda da zaten inanılmaz boyutta piyasada ses getirecek. Şu anda Amerika'da çalışmamız da var. Almanya'da Düsseldorf'ta kuracağımız firmayla da global bir firma olmak için hızla çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda beklediğimiz bir kardiyoloji alanında bir simülasyonumuz yoldadır. Teknopark'ta olmak öncelikle bizi kurumsallaştırdı. Dünya çapında bir marka olabilmek için Teknopark'ın bütün networklerinde yararlanabiliyoruz. Verdiği imkanlarla, hem sosyal imkanlarla hem çevreyle olsun büyük bir ağ sağladı bize. Bize hem maddi manevi olarak da çok büyük destekler vermektedir. Teknopark sayesinde de diğer hem firmalarla tanışmak, hem ulusal bazda, kurumsal bazda da birçok yararlarını gördük ve görmeye devam ediyoruz. Böyle bir el becerisi, göz becerisiyle doktor eğitimini dört yıldan bunu bir iki yıla getirebilmek gibi zaman kavramından dolayı doktorun becerisi ve bilgisini arttırmayı hedefliyoruz. Bir kadavranın fiyatı yaklaşık otuz beş bin dolardan başlıyor ve dört kez frozen dediğimiz donduruyoruz. Dondurduktan sonra çöpe atıyoruz. yüzde elli kadavra ihtiyacını karşıladığımız zaman ülkeye ortalama standart öğrenci eğitimi için iki milyar dolar civarında bir ülkeye katkı sağlayacağız. İleriye dönük zaten Şubat ayında Almanya'daki firmayı kurup bir Avrupa üzerinde büyük bir çalışma yapmayı düşünüyoruz. Orada hem kendi ekibimizin bir kısmını oraya aktarıp onları global'e taşımak istiyoruz. Arkasında Temmuz ayında Amerika partnerimiz var bir tane. O da bize özellikle Philadelphia bölgesinde iki tane üniversiteyle zaten işbirliğimiz şu anda devam ediyor. Temple ve Pennsylvania üniversiteleriyle. Bunların tıp fakülteleriyle de birlikte çalışarak Globale çıkıp bu dört trilyonluk pastada biz de ülkemize kazandırmak istiyoruz. TÜBİTAK patent desteği aldığımız diğer bir projemizle de inşallah ya başarabilirsek ameliyat robotu yapmak. Tamamen ameliyatları robotla yapmak için bunu yaptığımız zaman da dünyada bir numara olacağımızı iddia ediyoruz. Bunun da patent desteklerini aldık. Bunun finansal çözümlerini bulduğumuz anda ona başlayacağız.